Evet, acil toplandık. Olağanüstü toplandık. <laughs> Tam olarak Allah'tan birbirimize yakınız da 5 dakika içinde hop bir araya gelebildik.
Ben yakın sayılmam. Amazon'un verdiği parayla Mallorca'daydım. Amazon'un özel jetiyle havaalanından geldim.
Ha. Cem?
Cem de yanımdaydı. O şey yaptı yalnız kumar oynuyordu o sırada.
Ha. Doğru. Jeff'le mi?
Zafer abi yapma.
Jeff'le kumar oynuyordu biraz.
<laughs> Yakalar beni.
Arkadaşlar neden acil toplandık peki? Tabii ki bizi hemen haberdar ettiler mesajlarla. Korkumuzdan bakamadık mesajlara.
Vallahi bu sefer hakikaten sıfır.
Sıfır bakmadım.
Sıfır.
Kasti olarak bakmadım.
Hiç görmedim.
Yani ilk teaser gibi. İlk teaser da hep birlikte izlemiştik.
Evet, ilk teaser'da bakmıştık.
Resmen coşmuşlar ya. Bu peş peşe iki günler ne ya?
Ha.
Neyse hadi bakıyoruz.
Yani Amazon'da her an her şey olabilir mi bundan sonra?
Vallahi öyle gözüküyor.
Ağustos 2'ye çektik diyorlar bu şeyi.
Yok ama heyecanı arttırmaya başladılar.
Arttırıyorlar evet.
Vites arttırıyorlar. Baksana hala şey geliyor sürekli bana.
Mesaj geliyor değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar, arkadaşlar <laughs> bir sakin.
Hadi başlıyoruz.
<laughs> Tamam hadi heyecanlandım ya.
Hadi başlayalım bir ya, merak ettim.
Abi ilk önce şu fotoğrafı
Abi yangın yeri.
Bu o yangın yeri herhalde. Aynı renk değil.
değil abi, arkada bina var.
Bir şey patlıyor abi orada arkada.
Aa,
Bambaşka bir şey.
Barad-dûr değil.
Değil.
abi Nümenor meselesi olabilir mi bu?
Ama Akalabet olabilir bu ya.
Akalebet işte.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Müthiş bir fotoğraf ha.
Çok güzel fotoğraf. Akalabet olabilir ha.
Ya şunu gördüm heyecanlandım biliyor musun?
Çok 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 güzel ya.
Sen bir tek bunu gördün değil mi?
Ben bir tek bunu gördüm. Vallahi heyecanlandım ya, dur.
Dur büyük ekran yap ilk başta.
Tamam.
Gerçekten ben de heyecanlandım ya. Zafer abi çok heyecanlandım.
Hazır mısın Zafer abi?
Hazırım hazırım vallahi merak ediyorum ya.
Hazır mısın diye.
Aa.
Tamam, açtım.
Ah Nümenor'un dev heykelleri.
Os elfos protegem as florestas, os anões as minas, os homens as suas plantações.
Portekizce tabii.
Mas nós, pés peludos, temos uns aos outros.
Oo.
O inimigo ainda está à solta. E a pergunta é onde?
Sonunda ses duyduk.
Aa evet ben de ona şaşırdım.
Você já lutou por tempo demais, Galadriel.
Oba.
Oo.
Entregue a sua espada.
Você não viu o que eu vi.
Abi.
Você não viu.
Bu bizim Galadriel mi ya?
Abi Galadriel.
Evet.
A escuridão vai marchar
O mu?
Evet Galadriel.
sobre a face da terra.
Aha konuştu. Gil-galad konuştu. Orklar.
Será o fim para todos os povos.
Barad-dûr diyor abi.
Evet.
O passado morreu.
Bu kim ola ki?
Ar-Pharazôn.
Ar-Pharazôn'un.
Bak demiştim.
O início de uma nova era.
O kurt, kurt muydu o ya?
Kurttu. Öyle.
Oo, abi senin yangın yeri.
İşte Hobbitler gene lay lay lomana.
Ya bir dakika bir şey diyeceğim. Neden yakınmıştın geçen hafta Cem? Konuşma yok, diyalog yok, duyamadık dedin.
Evet.
Sırf her şeyi anlatmışlar.
Bir daha veriyorum.
Ver ver bakalım bir daha.
Portekizcen var mı senin?
Şimdi anlatacağım ben hepsini.
Tamam hemen bir...
Abi bu ev çok şehri.
<laughs>
Güzel yer.
Lindon güzel yapmışlar.
Lindon güzel yer.
Arondir.
Os anões, as minas.
Burası Moria büyük ihtimal.
Os homens, as suas plantações.
Tabii canım.
Öyle mi bilmiyorum.
Mas nós, pés peludos, temos uns aos outros.
Abi yan karakter konuşuyor ya.
Evet.
O inimigo ainda está à solta. E a pergunta é onde?
Aha Galadriel konuştu.
Galadriel.
Bu kim ya?
Abi
Você já lutou por tempo demais, Galadriel.
Geri gelsene biraz. Neyse bir daha izleriz.
burada abi orada bir trollden mi
Entregue a sua espada.
Você não viu o que eu vi.
kaçıyor?
Of.
Você não.
Abi şu sahne çok iyi. Bu neydi?
Bu Galadriel değil mi?
Çok iyi.
Evet.
A escuridão vai marchar sobre a
Galadriel.
Uf, heykel çok iyiydi.
face da terra.
Será o fim para todos os povos.
Daha yine nereye gidiyor acaba?
Son sahne de çok iyi. Barad-dûr diyorlar. Ne diyorlar acaba?
O passado morreu.
İngilizcesi de çıkar canım artık.
Isso pode ser o início de uma nova era.
14 Temmuz'da abi.
Bak.
Bak. Uf.
Sauron mu acaba o ya? Yalnız yine landscape çok güzel.
Bak bir şey söyleyeceğim
Yok abi görsel iyi
Abi durdura
bu.
olacak abi.
dura gidiyorum abi sana.
Bir dur dur.
Aynen.
Ha, görsel iyi olacak. Yani hikayeyi saçmalamazlarsa inşallah.
Bak abi orada da bir heykel var, gördün mü?
Os elfos protegem as suas terras.
Ha karşılıklı heykeller var orada.
Os anões, as
Şimdi abi burası neresi?
Abi Mitril'i buluyorlar bence burada.
Değil mi? Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Bence. Yani çünkü ya durduk yere niye toplaşıp da bir kayayı kırsınlar bilmem ne yapsınlar.
Allah Allah.
Çok saçma yani. Ulan özel bir şey bulduk. Bunun işte taşın arasından çıkıyor falan gibi bir şey olması lazım yani.
Bu bizim Durin mi?
Durin gibi duruyor.
O çok güzel.
Durin gibi duruyor.
Bu bayağı şey ya, kalıplı hani.
Yalnız şey sakallar falan bak o geçen Hobbit şeyinde yaptık ya bellerine
İki, evet.
Ha evet.
takmışlardı.
İki, evet.
Ta bellerine takılacak kadar uzun sakalları var.
Uzun.
Bir de bak burada ikiye şey yapmışlar.
İkiye de ayırmışlar doğru.
Güzel.
minas.
Zafer abi burada çiftçiler var.
Çiftçiler var. Ya insan yerleşimleri bunlar muhtemelen.
İnsan yerleşimleri.
Númenor'daki değil mi?
As suas
Nümenor'da olabilir, Orta Dünya'da olabilir.
Yok, Tamam, geçtim.
plantações. Mas
Nümenor'un böyle bir kendi yiyeceğini sağladıkları orta bir şey var. Hem koyun çok fazla hem de tarımın olduğu bir yer var.
Ha, anlatmıştın abi. İkinci çağ kronolojide anlatmıştın.
Ya bunlar da hep düğün dernek ya. Şıkıdı şıkıdı oynuyorlar gene.
Bu Harfoot'lar bunlar.
nós, pés peludos,
Baksana gene.
Ya bunlar bayağı druid yapmışlar bunları yani.
Evet, bu bayağı druid olmuş. Doğru söylüyorsun abi. Burada ilk defa bir karakterin birine bir şey söylediğini görüyoruz.
Evet yani ilk diyalog.
İlk defa. Bak ilk diyalog buna bahşoldu.
Ve böyle devam edecek değil mi?
<laughs> İlk diyalog buna bahşoldu.
Birkaç.
Onu da Portekizce duyduk.
Evet.
temos uns aos outros.
<laughs> Ne diyor acaba? Yolumuz uzun diyor.
Yolumuz uzun diyor Ece.
<laughs> Ben onu anladım.
Ben Portekizce şeyi biliyorum.
<laughs>
Alex'in tercüme futbol, futbol oluyor. <laughs>
Hiç Fuji var mı bakacağım abi.
Hiç futbol yok.
Cübal yok.
<laughs> Benim Portekizcem o kadar.
Gökyüzünde Fuji var diyor.
<laughs> Futbol.
<laughs> Gökyüzünde futbol topu gibi bir top var. <laughs>
Ben o kadarını öğrendim Portekizce.
Tamam abi geçtim.
O
Based on obra de.
Abi uyarlama. Bak.
Ya
Bak.
Bak Bazeda based on na demek ki on the obra de.
olabilir. Base.
<laughs> Bu çok uzatmışlar bunu.
Bazeda, Basel, Basel. Roman değil mi? Yok ya AKM.
Atma ya.
<laughs>
Hop orada küçücük bir an var. Abi.
O güzel kent. Burası şey Nümenor Limanı.
Nümenor Limanı mı?
Tabii burası Nümenor.
Sağ tarafta mı o heykel o zaman? Heykel nerede o kocaman?
Onu yok bilmiyoruz abi.
Şeyde Nümenor'da 6 tane büyük liman var. Herhangi biri olabilir.
Güzel ama ya bu.
Güzel.
Neyse tamam geçiyorum.
Güzel. Güzel kent.
Geçiyorum abi devam.
Geç.
Geç.
E a pergunta é: onde?
Aha Galadriel konuşuyor burada.
Evet.
Bunun suratına bir durdurabilir misin?
O kim? Onu ilk defa gördük.
Abi bir saniye.
Ben de görmedim. Bu evet ilk defa
Baksana bu ilk defa görüyoruz.
Bunu ilk defa görüyoruz.
gördüğümüz bu.
Büyük ihtimal yanındaki askerlerden bir tanesi.
Bak bunun kılıcının da sapı uzun.
Tamam. Yani sırtında kılıç olsun gösterelim diye yapmışlar büyük Tamam bu.
Güzel değil mi abi? Şimdi ne diyeceğiz biz buna? Kötü görsel diyemeyiz yani.
Bu mu şey troll diyorsun abi?
Evet. Baksana çok az mağara trolü bak.
Bu mağara trolü.
Sırtına bak.
Ama o kadar iri yarı değil gibi abi be. Bir saniye bakalım.
Bak.
Yo iriymiş ya.
Yok. İri, kocaman.
Yani o suratı olan olmayabilir ama troll bu.
Bir saniye. Troll evet.
Troll troll.
Yemin ediyorum Bloodborne.
Elrond ne diyor acaba ya? Zafer abi.
Abi hiç futbolla ilgili konuşmuyorlar ki
Fujiba.
<laughs> Fujubal deseydi
ya.
<laughs> Ne olacak bu
anlayacaktık.
Yani.
Portekiz Ligi'nin halinde? Ya cıvıtmadır.
Você não viu o que eu vi.
Abi bu ne ya? Zafer abi bu ne ola ki ya?
Bak
Bu gerçek
Abi Akalabet olabilir mi ya?
Galadriel de orada. Akalabet diye düşünüyorum ben.
bir vizyon mu acaba?
Ya da şeye mi saldırdı acaba?
Abi bir şey diyeceğim bak, kılıçlanmış aynı zamanda. Sadece yangın değil yani.
Ya şey olabilir mi bu Yüzük Savaşı? Sauron'un Holojin'e saldırdığı, Celebrimbor'a saldırdığı.
Ama abi orada geçmiyor ki.
Yok ki. Bence şey bu.
Doğru, Sauron ilk sezon yok diyorlar.
Şeyin batışı işte. Akalabet abi bu bence.
Ama Akalabet şeyden çok sonra. Yüzükler yapıldıktan çok sonra oluyor zaten.
Acaba bir iş zaten o artık dizinin finali olacak.
Ama finali olacak.
Yani.
Da hani acaba böyle geri ileri falan öyle bir şey mi yapacaklar diye düşündüm.
Vizyon görme meselesi. Abi şey yani son Gazap Savaşı.
Gazap Savaşı'nda bu tür yıkılan böyle büyük kentlerde değil. Angband olabilir belki de.
Você não.
Yalnız bu konfirmandıların hakikaten içeride adamı var ha.
Entregue a sua espada.
Harbiden.
Você não viu o que eu vi.
Abi hakikaten bunlar nerede? Her şeyi buluyorlar abi herifler.
Bu bizim Galadriel mi?
Evet.
Evet.
Galadriel abi yani.
Você
Abi bir vizyon görüyor olmasın?
Olabilir. Öngörü olabilir.
Galadriel'in o Melia'nın şeyi değil mi?
Tabii tabii yani öngörüsü var Galadriel'in zaten.
O zaman bunu görüyor abi.
Ya muhtemelen göre.
Böyle bir şey olacak. Belki engellemeye çalışacak falan.
Yani.
Belki. Bilmiyorum, atıyorum yani.
Tabii öyle olabilir. Çünkü şey zaman uyuşmuyor. Akalabet için zaman oluşmuyor.
Belki dizinin en sonunu görüyoruz şu an. Belki bilmiyorum, atıyorum abi şu an.
não viu.
Baksana.
A escuridão vai marchar sobre a face da terra.
Settembri o. Vay be, onu da konuşurken gördük.
Evet, Gil-galad da konuşuyor.
Será o fim para todos os povos.
Hala konuşuyor. Şu çekimler güzel yalnız ha.
Oo.
O
Geri gelsene, neyi tutuyor elinde cüce?
Dur abi. Bir dakika.
Mitril'i buluyorlar abi. Şey cüce gümüşü. Mitril bu. Mitril'i bulmuşlar bence.
Bence de abi.
Yani Mitril'in keşfi. Moria'da artık daha derine doğru inecekler.
Aynen.
Bu Ar-Pharazôn abi.
Ki ya niye bunu bu ana kadar beklettiler arkadaş? Ben de Russell Crowe olacak sanmıştım. Çok beklettiler ya bir yıldız patlatacaklar diye.
Ama biz hani Ar-Pharazôn diyoruz da belki de bu Ar-Pharazôn değil.
Değil.
Belki de şey Elendil şey yapıyor ya da Amandil, Elendil'in de babası Sadıklara bir konuşma yapıyor.
Belki de Arpharos'un yardımcısı. Neyse devam ediyorum abi.
Devam abi.
Oynatalım.
Şimdi burada bu gördüğümüz bak Galadriel'in
Bir şey.
Galadriel'in şey ordusuyla beraber gitti.
ordusuyla birlikte devam ettiği.
Şey bak, filmdeki Rohanlılara benziyor buradakiler. Görüyor musun?
Evet. Zafer abi burada Varg var.
Vark.
Vark var burada.
Varg'ı da görmüş olduk.
Evet.
Bu da benim oğlan Arondir'miş, ona
Ve ha, Arondir o.
Ay değil ya.
bakacağım.
Arondir ya.
Arondir.
Aa evet o.
Arondir.
O.
Ben sana ne dedim? Bu çocuk dedim en yaman dövüşçü olacak dedim mi demedim mi?
Cevval dedin.
Evet.
Dedi. Ay yanaklara bak ya.
Aa.
İşte köy kadını.
<laughs> Çok tatlıymış ya bu. Ha, bunlar bir yere gidiyor herhalde ya da
Ayrılıyorlar mı
Ayrılıyorlar.
ayrılıyorlar.
acaba?
Bu bunun yanına gidiyor.
Evet. Evet şimdi
Dur.
Burası işte
Baksana yanında gördün mü?
yangın yeri abi.
yangın yeri.
Ve ne kadar büyük abi. O adam mı neyse yani ne kadar büyük.
Abi ateşin içinden çıkıyor. Bu normal bir canlı değil.
Değil.
Yani kesin ruhani bir canlı yani.
Aha bak gördün mü yanındakileri? 2-3 kişi var orada. Elini tutuyorlar, çekiyorlar.
Yok kaya onlar.
Hayır.
Şunlar bak.
Orada 2-3 kişi var.
Şu ve şu.
Elini çekiyorlar. Bir şey yapıyorlar bak çekiyorlar.
Ama o zaman
Hayır hayır bak şu ikisi kaya, şu biri
Sağdakini gördün mü?
biri.
gerçekten bu biri ama şu ikisi kaya, bir kişi var.
Evet.
Evet doğru söylüyorsun. O büyük ihtimalle de şey o bizim kız küçük kız.
Hobbit.
Ama abi o kadar ateşe nasıl girecek o kız?
Doğru söylüyorsun.
Aynen o da var.
O zaman ne oluyor?
Vizyon olabilir.
Bu yok canım, bütün yol boyunca gösterdi geçtiğini düştüğünü biliyoruz. Bu vizyon falan değil.
Hayır.
Herkes bakıyor çünkü.
Elini tutma kısmından bahsediyoruz.
Yok bence bu o zaman iki tane olmuş oldular Zafer abi. Yani o ateşin içinde bir kişi daha durabiliyorsa o da sıradan biri değil demek ki.
O zaman mavi büyücüler bu şekilde geldi hikayesi mi yapacaklar acaba?
Bak yüsatları ne kadar belli yüsatları.
İki kişiyse bunlar. Ya sakallı bir adam görmüştüm ben daha önceki görsellerde.
Evet.
Ama mavi büyücüler bu şekilde gelmiyor ki abi.
Dediğin gibi yani eğer evet haklısın ya bu sıradan bir adam değil. Şey
Tabii canım ateşin içinden çıkıyor yani.
Baksana koca. Bak şimdi. Bak şimdi yukarı geldiğinde bak bak. Ne kadar büyük yani.
o zaman iki tane güçlü can yani varlık diyeyim.
Bu şeye de benziyor.
Abi Sauron'un gözüne benzemiyor mu
Sauron'un gözüne benziyor
Bu
ya?
diyecektim.
Sauron'un gözüne benziyor hakikaten. Bu o abi
Abi o adam Sauron
Benziyor.
Sauron bu.
çıkabilir yani bence de.
Sauron abi.
Yani
Bu çok net göz ya. <laughs> Tamam o Sauron ona bir şey olmuyor da çeken kim?
işte çeken de normal biri olmaması lazım. Nasıl çekecek onu?
O zaman bu Adar dedikleri o olmuyor.
Ama Adar da elf diyorlar abi. Elfler de ateşe çıkıyor.
Adar elf mi diyorlar?
Tabii Adar elf diyorlar.
Tamam. Devam ediyorum.
İşte Zenci elf hikayesi oradan çıktı ya.
Abi çok net bu.
Oo bak.
Bak burada şey
Evet.
Bir kişi
ateş söndü. Ve tekrar bizim şeylere geçiyoruz. Müzik güzel. Vay be.
Bak merak ettirmeye başladılar.
Değil mi?
Tabii merak ettirmeye başladılar.
bir zahmet abi. Yani kaç, 2 yıl mı oldu ya konuşuyoruz.
5 yıl oldu.
5 yıl oldu.
Yani bizim konuşmaya başladığımız diziyi 2 yıldır konuşuyoruz.
Ha bizim konuştuğumuz neredeyse 2 yıldır konuşuyoruz yani.
Yani yeter artık. <laughs> Yeter artık, yıldık.
Ne diyorsun Zafer abi? Bu bence daha da iyiydi.
Bu öbüründen de iyi. Çünkü daha aksiyon ve konuşma.
Ve konuşma var.
Bir de İngilizce olaydı hiç olmasa.
<laughs> Fuji balığı.
<laughs> Fucibal olaydı bir. <laughs>
Konfirmando olaydı.
Yani bir ne diyorlar birbirlerine? Bir Barad-dûr diyor orada da.
Barat Dur'u duyduk harbiden.
Ama ne manada diyor?
Abi
İlginç.
Barad-dûr diyorsa Barad-dûr Kulesi tamamlanmış. Tamamlandığı zaman Barad-dûr adını alıyor. O da 1600'e denk geliyor.
Ama biz mi yanlış anladık acaba ya?
hayır ya, Barad-dûr diyor bayağı.
Yok la Barad-dûr diyor ya.
Hayır, Portekizce'de başka bir anlamı varsa Barat Dur'un onu bilmiyorum da.
Abi belki kule demektir. <laughs> Kule var orada falan.
<laughs>
Aa, o da olabilir. Çok güzel görsel.
Que eu vi, você não viu.
O
İşte orada ne diyor?
A escuridão vai marchar sobre a face da terra.
vizyon olabilir ya.
Nerede diyor bak?
Será o fim para todos os povos.
Diyor harbiden.
Barad-dûr diyor ya. Yalnız Legolas gibi alıyor şeyi de.
O passado morreu.
Hani Legolas'ın garip estetikleri vardı ya.
Isso pode ser o início de uma nova era.
Onun gibi şeyi.
Arondir'i diyorsun değil mi?
Ya Portekizce bilen birileri bunu çevirsin ya.
Konfirmanda Umur'u arayayım.
Vardır onun dostları.
O halleder ya.
Son kez izliyoruz.
Tamam.
Kapatıyorum.
Os elfos protegem as florestas.
Şehir güzel abi.
Os anões, as minas. Os homens, as suas plantações.
Ya bu kesin Mitril işi abi ya.
Mas nós, pés peludos, temos uns aos outros. O inimigo ainda está à solta. E a pergunta é: onde?
Você já lutou por tempo demais, Galadriel. Entregue a sua espada.
Você não viu o que eu vi. Você não viu.
Abi bu kesin öngörüyor.
A escuridão vai marchar sobre a face da terra.
Bence de.
Será o fim para todos os povos.
Onlar kimdi? Şeyle yürüyenler, meşaleyle.
Ork.
Ork muydu?
Orklar.
Ok muydu lan, ben öyle görmedim.
O passado morreu.
Vallahi ben de öyle görmedim.
Hani daha doğrusu fark edemedim kim olduklarını.
Isso pode ser o início de uma nova era.
Düz baktım ben öyle, birileri insan yürüyor diye baktım.
Orklar ya.
Aa, ork lan onlar hakikaten.
Orklar, orklar.
Hakikaten ay evet ya, şimdi fark
Orklar, orklar.
Orklar abi.
ettim.
Bayağı
Será o fim
Ha.
kalabalıklar, bir de aşağı doğru kıvrılıyor.
para todos os povos.
Çok güzel alıyor mızrağı ya.
O passado morreu. Isso pode ser o início de uma nova era.
Sauron'un gözüne çok benziyor abi orası.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi inşallah düzgün bir şey olur.
Şu yukarıdaki fotoğrafı bir daha açar mısın?
Bunu mu diyorsun?
Evet.
Ya bunun ne olduğunu anlayamadım.
Şu yukarıdaki ne diye baktım da.
Şurada bir kule var ama bak bütün şuna dikkat etmek lazım.
Evet ama
Bak buradan yukarı doğru olduğu gibi bir çekilme var gibi. Yani yer çekim kalkmış ortadan.
evet.
Abi bu
Ya da yukarıdan bir şey düşüyor, basıncıyla hoplatıyor milleti.
Abi ben
ama abi o zaman bina çoktan gitmiş olurdu ya.
Ama işte bina mesela şeyse
Bina duruyor bu.
şunu da ben suya benzettim, o yüzden dedim akalebet mi abi acaba diye.
şey oluyor bak, şu filmleri çağrıştırıyor.
Deniz mi diyorsun?
Görüyor musun şurayı? Barad-dûr kulenin başında gözü, tabii öyle hikaye olmaz. Ama hani çağrışım olarak onu hissettiriyor ama öyle değildir.
Abi ya yer çekimsiz ortam ya da suyun altı bu.
Öyle değildir.
Suyun altı diye düşündüm. Şundan, şu
Bence suyun altı.
Suyun altıysa %90 Nümenor'u,
yansımalardan. Akalebet.
Batış. O yüzden Melian'dan belki öğrenmiştir.
Akalebet'i görüyorlar.
Galadriel bunu vizyon olarak görüyor o zaman.
Galadriel öyle şey görebilir, Círdan görebilir, Galadriel görebilir, Gil-galad görebilir.
Belki. Galadriel yüksek ihtimal.
Ama muhtemelen Galadriel görecektir.
Çünkü orada da kendini de görüyor.
Ya da şey, bu hobbitlere çok fazla mistik şeyler yükleyip de onlar o kainat kitabını...
Yok ama abi Galadriel orada bak hem konuşuyor.
Ama Galadriel var orada değil mi?
Konuşuyor Galadriel'de.
Tamam. Doğru. Galadriel konuşuyor.
Sonunda evet.
Orada muhtemelen değil, Galadriel görüyor o şeyi.
Entregue a sua espada.
O konuşuyor.
Evet o konuşuyor.
Yani onun vizyonu bu.
Doğru.
Ama çok güzel görüntü. Vallahi çok güzel görüntü.
Você não viu o que eu vi. Você não viu.
A escuridão vai marchar sobre a face da
O sen ne gidiyor? <laughs> Zafer abi ne diyor?
<laughs>
Será o fim para todos os povos.
Barad-dûr diyor.
Zafer abi şu Kirdan'ın olduğu yer olabilir mi ya?
O fim. Face da escuridão vai mar para tudo, para todos os povos, para
Bir dakika. Şu atla gittikleri yer. Şurada, şurası neresi abi? Nereye olabilir?
Abi öyle çok tarif şey
Bir tane kule vardı kullanılmıyordu denizden gelir diye.
ha yani belki ne ona da Beyaz Kule diyorlar. Ered Nimrais mi diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Şey yapıyor, yapılmıyor, kullanılmıyor o kule.
Baksana.
Çünkü denizle bir bağlantıları yok kötü güçler.
Ya da Numenor'a düşmüş halinde
Numenor.
O kim?
şeye de gidiyor olabilir.
O da mı Galadriel?
Bu işte kulak kontrolü yapan herif olmasın?
O Galadriel. O Galadriel.
Ya yanındaki Galadriel mi?
O Galadriel canım.
Galadriel.
Kulak kontrolü yapan adam o zaman belki de.
Ya Galadriel Numenor'a götürmüşlerse yani hikayeyi kendileri yazıyorlar demektir yani.
Şu an ben niyeyse stres oldum ya.
Niye stres oluyorsun ya?
Heyecanlandım o yüzden.
Ya gördüklerim güzeldi ya.
Abi görseller güzel ama yani muhtemelen yani lore'a uygun olmayacak yani.
Ne diyor? Öyle gözüküyor.
Biz öyle böyle diyoruz ama
Yani kendi arasında bir şey olarak yazılmış gibi, hani Tolkien'den esinlenilmiş ayrı evren kurmuşlar gibi olacak herhalde.
Bakalım.
biz öyledir böyledir sadece tahmin bizimkiler.
İnşallah öyle değildir. Tabii canım, sadece tahmin. Yani bir dakikalık görüntülerle 5 sezonluk diziyi nasıl şey yapacaksın, çıkartacaksın ya?
Nümenor diyoruz. Tabii canım, göze benzettik diyoruz, oraya
Aynen.
Ha hani ona benzettik. İşte bura şura mı olur, bura mı olur?
benzettik diyoruz. Ama en azından lore'a uygun görüntüler çıkması bile mutlu etti. Diyalog olması vesaire.
Abi şey çok iyi. Görseller falan çok tatlı yani.
Görseller bu sefer. Abi bir de yani müzik eşliğinde bir şey izlemekten klip gibi sıkılmışım yani. Böyle konuşma olunca hakikaten cisme büründü gibi oldu.
Evet, evet.
Dur 14 Temmuz'da bir de 2 dakikalığı gelecek. Belli bu kesilmiş konmuş.
Onu da muhtemelen belli bir şeyi de arkı da takip edecekler.
Arkada takip edecekler bence de.
Öyle.
Anlayacağız, daha iyi anlayacağız.
Aha daha iyi anlayacağız yani.
Senin haberin var, Jeff sana özelden gönderdi herhalde.
WhatsApp'tan yazdı bana bu değil dedi.
WhatsApp'tan yazdı. Bu değil mi dedi?
<laughs> Bu değil dedi.
Mı dedi?
Dedi.
<laughs>
Nasıl dedi heyecan ya, iyi, nasıl dedi heyecan veriyoruz orada mı dedi. <laughs>
Veriyoruz goy goyu diyor değil mi? Vay be. Neyse arkadaşlar, görüşürüz o zaman.
Evet, vallahi görüşürüz millet.
Görüşürüz.